Evet arkadaşlar, merhabalar uzun bir süre sonra. Bu süre zarfında ben 2 ya da 3 kere şehir dışına çıktım. Wing Chun kampı vardı. Antalya'da, Side'de. Sağ olsun Ömer Sırcan bizim asistanlarımızdan bizi yine otelinde güzel ağırladı. Ekip olarak antrenman yaptık. Güzel vakitler geçirdik. Şu an Ankara'dayım. Antrenmanlara yine aktif olarak dönüş yaptım. Ve bugün ilk boş günüm. İlk boş günümde de hemen öğrenciler üzerine eğitmenlere tavsiye olarak öğrencilerin de aslında dinlediğinde dövüş salonlarında ne beklemesi gerektiğine dair bilgiler vermek istiyorum. Hemen şöyle başlayalım. Biz dövüş eğitmenleri, Wing Chun eğitmeni olabilir, kickbox eğitmeni, Aikido eğitmeni, bize öğretilen bir sistem var. Yani bizim kendi eğitim sistemlerimiz var. Bir teorik bilgi ve uygulama bilgi sistematize olmuş şekilde gidiyor. Yani öğrenci geldiğinde birinci düzeyde ona verilecek hareket belli, ikinci düzeyde ona verilecek hareket belli. Bu sistematize içerisinde giderken biz sadece öğrettiğimiz şeylere odaklanırız. Aslında bir eğitmenin yaptığı en büyük hatalardan biri budur. Karşı tarafın ne düşündüğünü düşünmemek. Karşı taraf ise büyük ihtimalle ya korkuları yüzünden ya olabilme ihtimaline karşı bir hasım hısım ilişkisiyle alakalı, yani düşmanlık ilişkileri mevcuttur, tehdit alıyordur vesaire gibi durum söz konusudur. Ya da gündelik hayat içerisinde toplu taşımada, trafikte darp görmekten, saldırıya uğramaktan ya da bir kadınsa bu taciz edilmekten korkuyordur. Yani bu korkular neticesinde kafasında bir dövüş kavramı vardır. Yani o beyninde kendini dövüş eğitimi aldığında gördüğü bir film vardır diyelim biz buna. Yani kendini dövüşürken gördüğü, dövüş eğitimi alırken nasıl eğitim aldığı üzerine planı programı vardır beyninde. Şimdi her insanın hayata bakış açısı farklı. Biz eğitmenlere bu işler öğretilirken ya da öğrendiğimizde sistematize olarak verilecek bilgiler belliydi. Ama biz düz bir şekilde vereceğimiz bilgileri verip geçersek eğer, onun istekleri ve arzularını es geçersek öğrenci tutma konusunda problemler yaşarız. Bu ne demek? Siz karşı tarafın ne düşündüğünü, nasıl eğitim aldığını eğer saptayamazsanız sorun ne olur biliyor musunuz? Siz kuru kuru eğitim verirsiniz, insanlar memnuniyetsiz kalır ve devam etmez.
Önemli olan aynı bilgiyi, yani vermeniz gereken bilgiyi karşı tarafın istek ve arzuları neticesinde onun düşüncelerini tahmin ederek o düşünce kıvamında ona vermeniz gerekiyor ki öğrenci de mutlu olup devam edebilsin. Ben şimdi Türkiye'de bakıyorum, kickbox eğitmeni, Aikido eğitmeni, Wing Chun eğitmeni, insanların öğrencileri yok. Yani dövüş salonu işleten, dövüş eğitmeni olan, işte isminin başına master yapmış, grand master yapmış, Sifu yazmış, Dai Sifu yazmış, hiçbir önemi yok. Öğrencileri yok. Yani sorduğunda asıyorlar, kesiyorlar, ahkam kesiyorlar, her şeyi biliyorlar ama öğrencileri yok. Şimdi kendisi balık tutamayan bir adamdan balık tutmayı öğrenmek biraz garip bir durum. Yani eğitmenlik öğrenciyi tutabilmektir. Pedagojik formasyonu o yüzden verirler üniversite bitiminde eğitimcilere. Çünkü öğrenciyi tutabilmek, ona eğitim verebilmek, onun durumuna göre kendimizi yönlendirmek. Yani biz öğrenciye göre şekil alabilmeliyiz. Kuru kuru verip geçemeyiz. Burası Budist tapınağı değil ya da burası Shaolin tapınağı değil. Kırbaçlı adam öğretesin, anlatabiliyor muyum? İnsanlar sabırsız. İnsanlar bir an önce ulaşmak istiyor. Biz bunu en güzel şekilde onun anlayacağı dilde ona empoze etmeliyiz. Ben insanlara bakıyorum. Bazı eğitmenlerin gerçekten kalitesinden de en ufak şüphe duymuyorum. Ama öğrencileri yok. Çünkü sadece kendine has öğretme stili var. Kendi dediği olsun istiyor ve kafasındaki şekil eğitmenin şekli. Yani benim dediğimde ben öğrenciyi böyle yaptım, öğrenci böyle yapmalı diye düşünüyor. Hayır. Öğrenci kafasında sana gelirken şunu hayal ediyor. Ben aylık maaşımdan şu kadar parayı bu işe ayırıyorum. Bu para neticesinde kafamda işte karate eğitimi alacaksam şöyle bir karate eğitim planı var. Ama sen adamı alır, ilk gün tekniği düzelsin diye her gün kata çalıştırırsan, pumse çalıştırırsan tekvandoda, anlatabiliyor muyum? Ya da aikidoda yere düşmeyi çalıştırırsan her gün ya da Wing Chun'da iras dönüş ileri adım çalıştırırsan o adam gelmez. Sizin burada eğitimde mikse gitmek diyelim biz buna, karma yapmak. Yani nedir bu? Birinci düzey içerisindeki programları 3 ay içerisinde öğretmek zorundayız biz öğrenciye. O programların birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta diye ayırdığınızı düşünün hayalinizde ve bunları tek tek her hafta öğrenciye veriyorsunuz. Öğrenci birinci hafta vereceğiniz programın ilk gününü verdikten sonra öğrencide sıkılma görüyorsanız biraz program değişikliğinden zarar gelmez. Netice olarak 3 ay içerisinde vermeniz gereken bilginin tamamını ona transfer ettiğiniz sürece ortada ben bir problem görmüyorum.
Problem katı katı sisteme bağlı olup katı bir şekilde ilerledikten sonra öğrenci elde edememektir. Yani ben genelde Wing Chun eğitmeni olduğum için hep Wing Chun eğitimi üzerine örnek veriyorum ama öğrencinin de ne düşündüğünü düşünebilmek gerekiyor. Ayrıca öğrencilere de buradan duyurum şudur. Bir dövüş eğitimi alacaksanız eğitmeninizi araştırdınız. Hangi sistemi yapacağınıza karar verdiniz. Gittiniz, ödemenizi oraya yaptınız ve orada başladınız ders almaya. Eğitmeninize güvenin. Yani eğitmeninize güvenmiyorsanız zaten orada eğitim almayın. Eğitmen size birinci hafta bazı şeyler öğretti. Sizin hayalinizde aslında havada uçmak, kaçmak vardı ama olay çok sıkıcı geldi. Ya da olduğunuzdan daha teknik geldi ya da olduğundan daha sert geldi. Bunun bir önemi yok. Size aldığınız eğitimin ne hissettirdiği çok da önemli değil. Önemli olan zaman sonunda. Zaman sonu ne? Mesela bunu uygulamak için bir zaman verelim. 6 ay, 1 yıl içerisinde dışarıda dövüşebilir hale gelmek. Bu zaman süreci sonunda bu aşamada mıyız, değil miyiz? Yani bu zamanı geçirmeden başarı ya da başarısızlık düşünmemek gerekiyor. Bizler genel olarak hep şu intibadayız. Aa, birinci hafta gittik, hemen gelişimi gözlemleyelim, hemen uçalım kaçalım. Öyle bir dünya yok. Genelde bu bodybuildingçilerde olur. Bodybuildingçiler gelir salona 1-2 ay içerisinde aa benim kollarım büyümedi, aa benim göğüslerim şişmedi, hemen body'yi terk eder. Bodybuilding yapmaktan vazgeçer. Hemen kısa yol bulmaya çalışır, yeni eğitmen araştırır. Aa ben PT alsam personal training yok coaching beni geliştirir mi? Hayır, geliştirmez. Bu bir süreç. Ya bu sürece kısa yoldan steroid dopinglerle gidersin, hile yaparsın. Ya da zamana bırakır, gelişimin ağır, yavaş ve oturaklı bir şekilde ilerler. Supplementlerini kullanırsın ve düzenli olarak yol alırsın. Yani bunun daha kestirme yolu yoktur bodybuilding için. Wing Chun için, karate için, Aikido için aynı şekilde. En kısa dövüş eğitimi veririm diyen sistem bile 6 ay 1 yıldan önce yetenek düzeyiniz iyi olsa bile size çok şey katamaz. Bunu kafanıza koyun. İnsanlar diyor ki geliyor, ben boks yapıp kısaca sokakta iki yumruk atsam yeter hocam, bana boks eğitimi lazım diyor. Hayır. Boksör denilen adam belki 3, 5, 6, 10 tane hareket biliyor ama akıcılığı, hızı, koordinasyonu, kombinasyon ezberleri yıllarını vermiş, akıyor. Sen 3 ayda akamayacaksın. Odun gibi yumruk atacaksın, odun gibi kalacaksın. Bunu kabul etmek gerekiyor. Basit sistem diye bir şey yok. Kısa vadede öğrenmek diye bir şey yok. Hele ki bu bir dövüş sistemi ise asla yok.
Ki dövüş sisteminde darbe vermek, darbe almak üzerine kurulu değilse sistem, gittiğinizde size Wing Chun diye sadece form ya da dummy'nin başında size oynatıyorlarsa ya da box diye eline lapa takmış bir tane body hocası size ellik tutuyorsa orası dövüş eğitim salonu değildir. Yani bazı şeyleri insanlar süsleyip püslüyor ama hiçbir şey süslü değil. Öğrenci gelmiş bana diyor ki hocam diyor hiç hayal ettiğim gibi değil Wing Chun eğitimi diyor. Aslında daha çok sevdim bunu ama ben hayalimde çok daha farklı bekliyordum diyor. Yani çok daha farklı beklemek. Ne bekliyordu biliyor musunuz? Ip Man filmindeki gibi onu tahta adamın başına bekletip elimde kahveyle ona teknik vermemi bekliyordu. Ama fırlatıp adam attığımı görünce ya da o da kendisini yere adam fırlattığını görünce psikolojisi otomatik olarak değişiyor. Farklı bir fraksiyonun içerisine girdiğini görüyor. Gerçek sizin beklentileriniz değildir. Sizi amacınıza götürecek olan yol gerçektir. Yani sizin ne hayal ettiğinizin bir önemi yok. Çünkü sizin hayalleriniz sadece hayalde. Şimdi bir de şunlar var. Adam salon açmış. En elit mahalleye geliyor, salonu açıyor. Diyor ki aylık işte yakın savunma eğitimi 6000 TL. 6000 TL şu an ne kadar? 300 dolar civarı. 250-300 dolar. Dolar olarak söyleyeyim ki yıllar sonra bu video izlendiğinde akılda kalsın. Enflasyon çünkü rakamları devamlı değiştiriyor. 250-300 dolar aylık ödeme istiyor. Şimdi biz alıyoruz aylık 750 lira. Yakın zamanda bu 1000 lira olacak. Şimdi 750 TL bizimki geliyor 30 dolara. Onda bir kalitesinde miyim ben? Hayır. Onun 10 katı daha kaliteliyim bence. 6000 TL'yi verdikten sonra bireye ne yapıyor biliyor musunuz? Onun hayaline göre gidiyor. Onu mutlu ediyor. Aslında ilerlemese bile o hayatından mutlu olacak şekilde onu ilerletiyor. Yani kendi çapında elitist bir yaklaşımla değerinin 10 katı para alarak gelen şahsı hedefe ulaşırken duygusal olarak tatmin etme yoluna gidiyor. Onun istediği gibi işte Ahmet Bey bugün siz ne istersiniz? A, form çalışalım hocam, hadi form çalışalım. Böyle bir eğitim tarzı yok. Böyle hedefe ulaşmak bana göre anlamsız. Bir şey zaten sizin açınızdan doğru olsaydı biz olmazdık. Yani öğrenci birçok şeyi biliyor olsaydı ya da tahmin edebiliyor olsaydı zaten bizim bir değerimiz olmazdı. Biz baskılayıcı unsuruz. Darbe almaktan korkan kişiye darbe almaya meyilli hale getiren kişiyiz. Darbe vermekten korkan kişiye, zarar vermekten, vicdan azabı çekmekten korkan kişiye darbe vermeye hazırlayan kişiyiz.
İnsanlar sokakta dövüş mücadele anında, dövüş anında neden sıkıntı yaşar biliyor musunuz? Saldırmaya ve darbe vermeye meyilli değildir. Ve darbe almaktan korktuğu için de adrenalin salgılar, donup kalır. Daha hareket yapmadan yorulur. Korkudan titrer. Potansiyelinin onda birini bile uygulayamaz. İşte bu eğitim almamış insanın yaşayacağı sondur. Bizler görev olarak sizleri en iyi hale getirmekle sorumluyuz. Ve öğrenciler de hayallerinden bize geldiğinde vazgeçmek zorunda. Öğrenci hayalinden vazgeçer, eğitim yolunu kendi hayaliyle çizmez. Ona verilen yolda ilerlerse eğer ilerlemesi iyi olur. Çok naif olmak, çok aşırı sert olmak, kasmak bunlar hoş şeyler değil. Ilımlı ve yumuşak bir öğrenme yöntemiyle sert bir uygulama yöntemi bizi her zaman hedefe götürecektir. Ben bu konuda daha önce de konuşmuştum hani öğrenme yöntemi açısından. Bunlar da eğer aklınızdaysa çok daha mantıklı bir ilerleme elde edersiniz. Uzun süre ihmal ettim sizleri ama bundan sonra ihmal etmeyeceğim yine. Ara ara podcast paylaşacağım. Burada amacım şu: bir gün gelip ben bu işi bıraktığımda arkamdan gelen eğitmenlerin gerçekten kaliteli olmasını istiyorum. Yani 30 küsür yılımı verdim bu işe. Bir tanesi benim için dinozor demiş ama ben hala kendimi 18'imde hissediyorum. İnternette bana dinozor diye hitap etmiş. Ben dinozor değilim. Ben bu işin eskisiyim. Onun gibi bilinçsiz, poposu yere yakın diyorum ben. Obeziteyle bodybuilding'i birbirine karıştırmış. E, ırkçılık yaparak ya da siyaset yaparak ben bir yerlere gelmedim. Ben dövüşümle, sanatımla, verdiğim eğitimle bir yerlere geldim. Öyle politik şeylerle obezite elde edip kaslıymış gibi body giyerek hayatıma hiç devam etmedim. Ben adam dövdüm. Döverim de. Hiç sıkıntı yok. O yüzden eğitimlere de dikkat etmek gerekiyor. Çok da fazla takmamaya çalışıyorum bu kötü insanları, bilinçsiz ve cahil insanları ama maalesef kurtaramıyoruz. Her yerdeler. Yapacak bir şey yok. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Hepinizin günü güzel olsun. Görüşmek dileğiyle.